O güne hepinize merhaba can.
Arkadaşlar ben bugün sizlerle beraber dünya rekoru kırma videosu çektim. Yanımdaki var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman direkt videoya. Evet arkadaşlar, bu dünya rekoru bence çok zor çünkü şu bonibonlar yaklaştır abi. Üst üste bir tane adam beş tane birden dizmiş.
beş tane birden dizmiş. Biz de ona yapmaya çalışacağız.
Ben onu Instagram'da gördüm.
Ben de onu haberlerde gördüm. O zaman başlayalım, evet.
Google Haber.
Bir bakalım. Hani ben ilkten denedim de olmuyor.
Hmm.
Çok imkansız bir şey.
İlk baştaki kolay.
Herkes başlayabilir. Kesinlikle masayı sallamayın.
Abi olmuyor vallahi billahi olmuyor. Bak cidden şaka maka olmuyor lan benim.
Abi daha kolay bir yolu var. Yapıştırıcı getirdim.
Ha, Japon geçseydin değil mi?
Ama şunu şöyle ezeceksin, göreceksin.
Yok yok ya, hile olur Hamit, öyle yapmayın. Bak yapan dünya rekoru kırmış oluyor bak kayıtla. Hamit öyle ezme ezme Hamit.
Aa, bir tane koydum.
<laughs>
Şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır.
Oğlum ben koyamadım gittim.
Ya sallamayın.
Masayı sallamayın.
Değil mi? Oğlum sen hile yapıyorsun ha şu an. Benim elim titriyor bak otomatik.
Benim de titriyor. Evet. İki saat sonra.
Burak sen hiç bir tane diktin mi ya?
Evet bak şimdi.
O olmuyor ki sadece bastırıyor sen sadece.
Bastırmayacaksınız Selçuk.
Ya bak sallıyorsunuz.
<laughs> Hamit, Hamit vakumladı.
Ya!
<laughs>
Daha kolay bir yolu var.
Abi elim titriyor. Çaktım.
Hamit sen yiyorsun ama.
Ne yapayım aslında mide döner.
Yapman lazım ama.
Evet arkadaşlar, Hamit abim elendi.
Veririz ya, sıkıntı yok.
Yo var bir T L lan bu. Ya Selçuk abi!
Abi durmuyor durmuyor abi yerinde durmuyor abi.
Nasıl durmuyor? Bak ben bir tane durdurdum.
Aa bak Burak vallahi yapıyor. Burak vallahi yapıyor. Hamit sen Burak yaptığı gibi yap bak. Aa nazar değdi lan çocuğa.
Aa, aa durdu. İyi.
Aa vallahi Hamit durdurdu.
Ay dedi.
Haydi. Hamit yapabilirsin Hamit. Haydi.
Dur lan şöyle.
Selçuk hile yapma Selçuk. <laughs> Bak Hamit üçüncüyü koydu. Aa Hamit üçüncüyü koyuyor.
Koy. Diyeceğim, aa hayırsız ağzını açtı.
Burak ikinciyi koydu. Üçüncüyü koymaya başladı. Evet bozuldu yeniden. Selçuk sen hiç yapamadın.
Abi gülen yüz var. Dikkat Selçuk abi var.
Haydi hadi Hamit ikinciyi koydu yeni, yeniden.
Gülen yüz var.
Koyayım mı ya? Ne?
Abi üçüncüyü koymak çok zor. En ufak bir şekilde.
Ama adam nasıl beş tane dizmiş?
Oğlum o adam hile yapmış.
Bence o hile yapmış. Fotoğrafını çekmiş ya.
Yok ya hayır hayır. Fotoğraf değil, videosunu da çekmiş. Videosu da vardı. Hamit üçüncüyü koydu.
Abi ay ya.
Aa!
Senin var ya.
Ama sen üfledin üfledin.
Aa! Selçuk abi kolunu çek.
Vallahi ha Burak ikinciyi koydu. Hamit üçüncüyü koydu demeden yakıldı yeniden.
Ya abi keşke.
<laughs> Selçuk hiç yapamadı. Artık ben konuşmuyorum.
Abi üç tane dizme kolay çok ya. Ay abi senin var ya.
Vallahi en sonunda hepsini ağzıma atacağım ya.
Ya aklıma gelen şey.
Bir güzel namla.
Biliyorum.
Boom boom boom.
Ölüm öyle baba.
Son altında Mercedes.
Adam ne yapmış söyleyeyim mi bence?
Direkt telif gelirse ödersin artık.
Abi adam ne yapmış söyleyeyim mi bence? Bir tane koy, altında ayna var, iki tane koymuş alttan da böyle ayna gibi dört tane.
Adam ama videosu var. Adam gözünün önünde yapıyor kameranın.
Ama iki saat, üç saat bence uğraş.
Biz de uğraşacağız o kadar.
Ya var ya.
Boom boom boom. Son altında Mercedes.
Selçuk abi nasıl yiyeyim? Bu mu?
Aldı.
Selçuk abi nasıl yiyeyim?
Vallahi şey.
Boom boom.
Ben bu adamı izleyeceğim nasıl?
Yamuk.
Selçuk ikinciyi koydu. Ha Burak, hadi devam edebilirsin.
Bak dur. Aa durdu. Mücahit dur. Ben, abi Mücahit öyle titriyor ki.
Ya Selçuk abi.
Ay ananın. Allah'ım ya.
İş, ay, <laughs> işsiz gibi. Bak ya, işsiz.
Saçı tutmam amına.
Ete bak ya.
Selçuk yeme lan, yeme yeme lan.
Ben de yiyeyim o zaman.
Bak yok daha yok.
Ya, yersen daha vermem ki.
<laughs> Herkes pes etti lan. Olmuyor mu?
Olmuyor kanka. Ama izleyince daha iyi.
<laughs> Adam dedi ki uğraşmadan mideme göndereyim.
Mideden mi dümdüz olur?
Aa evet. İstiyorsanız vereyim, bir daha yapmayı deneyin.
Hayır.
Olur bak olur.
Vereyim istiyorsanız.
Ee, yiyeceksiniz değil mi? Hayır.
Yemek için de aa, aa kalmamış ki.
Ben seviyorum kanka sen.
Artık.
Al içinden bak, ka kalanlarla devam et sen de. İki tane mi ne kalmış?
Bakayım.
Selçuk yeme, Selçuk yeme.
İki tane, iki tane verse.
İki tane hayır gelmez. Doğru söyle.
<laughs> Yiyorlar lan.
Lan yemeyin!
İki tane kaldı.
Bir tane gelmez.
Vallahi gebertirim.
Bırak o değil de sen hep çikolatalarını hep...
Selçuk abi ağzına...
Öyle yapıyor.
Selçuk, Selçuk belki yapabilir. Dur, nereden biliyorsun?
Yapamam.
İmkansız saçı yapamadığı şeyi onlar nasıl yapacak ki?
O imkansız.
Aa!
Hayır, ne oldu biliyor musun? Kay kayıtlarda var.
Aa doğru.
Sen üçüncüyü koydun, şey yaptı, ayağa kalktın, üfledin, hemen şey oldu.
Ama kazanıyor muyum? Kazanıyorum.
Ama iki tane daha koysaydın dünya rekoru kıracaktın.
Kazanıyor muyum? Ne?
İki tane daha koysaydın dünya rekoru kıracaktın.
Şş, ne yapayım söyleyeyim mi?
Ciddi misin?
Eziyorum ha.
Oğlum ezme bari, midene götür bırak ya başlar.
Bana ne?
Edersen dünya rekorunu.
Dümdüz yaparım abi, en azından öyle de olur. Değil mi?
Salak adam hiçbir şey yapmadan direkt üst üste istiflemişti.
E ama bana ne?
O adam demek ki hile yapmış kanka, bir şey değil ama bunda.
Bilmiyorum artık hile mi değil mi?
Ama bak bu hile sayılmaz.
Biz aynı.
Birazcık yardım.
Dünya rekorunu gelince para veriyorlar mı?
Ne bileyim oğlum ben para veriyorlar. Parayı ne yapacaksın?
Para önemli. Parayla her şey olur kanka.
Bir milyar dolar verirler.
He, bir ile iki milyon dolar veriyorlar.
Ama
doksan trilyon verirler, doksan trilyon.
Hmm.
yüz bin trilyon.
Ya üç tane koydum, dikkatimi bozdunuz ya.
Burak tam, tam bence uğraşma daha.
Bana ne?
Tamam sen bilirsin.
kafayı yoruyorsun bir bırak.
Bence boş ver. Burak da yemek taraftarı oldu.
Evet, bu videonun sonuna geldik gençler.
Evet.
Kaç saniye oldu lan harbiden?
yedi dakika.
Biraz konuşalım.
Bir şey olmaz, yok lan yeter. Zaten sekiz dakika olunca para kazanabileceğiz. Reklam koyunca.
Ha amına koyayım, videoya geçecek açık.
Bir dakika falan da intro falan koyarız, kapanır.
Bizim reklam işi ne oldu ha?
Eee?
<laughs>
Reklam işi daha parayı aktifleştirmeden reklam işi yapamıyoruz.
Ya ama da reklamda para kazanıyoruz mu?
Takip et, takip et. Bu bu.
Burayı.
Tabii oğlum. Size e, hani videodan çok reklamdan daha çok kazanılıyor para.
O zaman en büyük reklamlara ulaşalım.
Evet. Burak bitirebilirsin. Kırarsın şimdi.
Şey go, şey go. Aa!